Evet.
Hocam müfredat değişecek mi? Çalışmaya başlamalı mıyım?
Evet. Güzel sorular gerçekten. Şimdi bunları açıklama.
Ben dinlenmek istiyorum hocam. Yani daha erken bence.
Evet saçmalama, öyle konuşma. Tonguç bir kere tarafını seçmelisin. Hurafeci misin, gerçekçi misin? İlk başta ona karar verelim. Şimdi Tonguç, hurafeci demek şu demek.
Hangisi oluyor? Hurafeci ne demek hocam?
Hep çelişkide. Müfredat değişebilir, Allah korusun her şey mahvolabilir, mahvolacağız ya.
Zor soracaklar TÜBİTAK.
Kararsız. Hani ne yapacağım? Çalışmaya başlayayım mı, başlamayayım mı?
Bilemiyorum, bilemiyorum.
Söylentileri açık. Bir arkadaşın gidiyor. Müfredat tamamen değişecek, integral gelecek, matematik tamamen köklü, L Y S soruları çıkacak falan diye böyle kafayı yiyor.
Nasıl hazırlayacak diyorlar hocam.
Ondan sonra sallantılı ruhsal devinimlerim var. Yani böyle gerçekten ne yapacağını bilmiyorsun.
O ne demek hocam ya?
Gerçekçi insan da kararlıdır. Nedir? Kardeşim ben liseye girmek istiyorum. Dolayısıyla ben şimdiden çalışmaya başlamalıyım. Çünkü zaten beş ay kaldı. Hedefi olan insandır. Yani ben iyi bir liseye girmek istiyorum diyendir. Ben şu liseye girmek istiyorum diyendir. Tutarlıdır. Gerçekten de çalışmalarında mantıklı bir şekilde ilerler. Zamanı iyi değerlendirir. Zamanı hiçbir şekilde geri alamıyorsun. Sonuç bunu unutma. Bak geçen yaptığımız video son altı ay videoydu.
Ben alabiliyorum hocam. Evdeki duvar saatini değiştirmiyorum saatini.
Şimdi sadeleşme. Şimdi beş, beş ay kaldı. M E B açıkladı Tonguç. Müfredat değişti.
Ah!
Ama sadece beşinci ve sekizinci, dokuzuncu sınıfta.
Ha.
Diğer sınıflar aynı kalıyor. Sadece ilk sınıflar, yani ilk öğretimin ilk kademesi beşinci sınıf ve lisenin ilk kademesi dokuzuncu sınıfa değişti. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı değişiklik yapınca böyle kademe kademe değiştiriyor.
Ha.
İlk başta beşi başlıyor. Gelecek sene altı değişecek. Ondan sonraki sene yedi değişecek.
Ha.
Ondan sonraki sene sekiz değişecek. Ama sana gelince kadar bayağı bir var. Kusura bakma da.
Oh be.
Bak dokuzuncu sınıftaki müfredat, çünkü ne zaman değişti biliyor musun sekizinci sınıf müfredatı?
Ne zaman değişti hocam?
sekizinci sınıf müfredatı değişti Tonguç.
Oo!
Ama geçen sene değişti. iki bin on altı iki bin on yedi eğitim sezonunun başında değişti.
Ha, sondan başa geliyor şimdi tekrar.
Ve müfredat çocuk oyuncağı değil. Bunu biliyorlar M E B'in çalışanları. Dolayısıyla böyle her her sene böyle çart çut değiştirelim demiyorlar.
Hocam müfredat değişikliği diye bir grup varmış. WhatsApp grubu. Orada bu bugün bunu...
Öyle bir şey yok işte, müfredat değişmiyor Tonguç'um.
Ha.
Özellikle Türkçe sosyal seneler, inkılap senelerde hiç değişmedi bile.
Anladım hocam.
Bak bu sene, geçtiğimiz sene yani iki bin on altı iki bin on yedi, sen artık iki bin on yedi iki bin on sekizi okuyacaksın Tonguç. O yüzden sen bu müfredat değişikliğini atlattın. Çok şükür sen artık önünde de eski çıkmış teog soruları da var.
Oh be.
Bu sene girenler birazcık şanssızdı. Neden? Bilmiyorlardı. Çarpanlar, katlar, yeni konular geldi. Basit makineler falan filan. Kafayı yediler. Ne yapacağız? Bunların hiç soru örnek yoktu. Çıkmış soru da yoktu. Artık şimdi çıkmış sorular da var elinde.
Oh be.
Sen gayet şanslısın. O yüzden şimdiden elinde kaynaklar varken çalışmaya başlamalısın. O yüzden tak, e, tarafını seçmelisin Tonguç. Beklemeliyimci misin? Yoksa hemen başlayayımcı mısın?
Beklemeliyimciyim hocam ben.
Aynen. O zaman müfredat değişebilir. Sen e, dikkatli bir şekilde bekleyeceksin.
Müfredat değişebilir yani.
Değişirse integral gelebilir, türev, üniversite konuları gelebilir.
Evet, evet, evet.
O yüzden şöyle.
Nasıl hazırlayacak hocam soruları?
Evet tamamen saçma sapan. Çalıştıklarım ömür boyu benim peşimi kovalar. Çalışmamalıyım. O yüzden bekletmeliyim diyorsun kendi içinden.
Tabii tabii fazla çalışırsam çok zarar.
Evet.
Hem hiçbir şey fazla çalışmam.
Ç- ama aman çarpılırım maazallah diyorsun. Çalışmayayım diyorsun.
Bir tane bile fazla konu öğrenirsem bana zarar.
Aferin. O yüzden diğer arkadaşların seni çok güzel bir şekilde çatarak çurak geçecekler. Hemen başlayınca insana son beş ay kaldı.
Bak geçen geçen videomuz
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Aa!
o gerçekten bitti. Çünkü geçen çektiğimiz video altı aydı, şimdi beş ay kaldı. M E B köklü değişiklik yapamaz Tonguç'um. Zaten ya Atatürk'ün hayatını nasıl değiştirebilirler ki? Zaten olmuş bitmiş.
Paragraf kalkacak mı hocam?
E, paragrafta anlam nasıl değiştirebilirler ki? Üniversitede bile aynı soruları soruyorlar. Fendeki matematik müfredat geçen seneki değiştiği için bir daha değişmeleri için beşinci sınıfta başlanan şeyin üç sene sonraya gitmemiz gerekiyor. Geleceğe dönüş filmine girmemiz gerekiyor.
Anladım hocam.
Kaybettiğimiz zamanında geri dönüşü olmuyor Tonguç ne yazık ki. O yüzden hemen başlayınca insan bunu bilerekten yol alır ve adım adım nasıl çalışacağını hemen gösteriyorum sana Tonguç'um.
Zaman bir nehirdir akar.
Adım adım sıfırdan teog bire kitabımızı alıyorsun Tonguç'um. Sıfırdan teog bire kitabımız konu anlatımı soru bankası.
Nasıl bir kitap hocam?
Tonguç'um bu inanılmaz bir kitap. İnanılmaz bir kitap. Bununla diğer ürünlerimiz T A T S uyumlu bu kitap. T A S uyumlu dediğimiz şey ise Tonguç akıllı takip sistemi Tonguç.
O ne demek hocam?
Bu kitabı açıyorsun Tonguç'um. Bu kitabı açtıktan sonra T A T S uygulamasını indiriyorsun. Ve ilk başta kitabın arkasında burada bandrol var Tonguç. Bunu kazıyorsun Tonguç'um. Bunu kazıdıktan sonra bu kodu bu kodu okutuyorsun T A T S uygulamasının içinden.
Kazandınız.
E, iOS ve Android'de var. E, okuduktan sonra bu kitap aynısı ve aynısı senin cep telefonuna geliyor. Ve sen bu kitabı çözmeye başladıktan sonra mesela açıyorsun.
Aa.
Gençlik hitabımız, ön sözümüz, her şeyimiz var. Bütün konular var, konu anlatımlı ve Türkçe'ye başladık mesela. Türkçe'de fiilimsilerden başlıyorsun.
Aa, karikatür gibi.
Karikatür gibi anlatıyoruz. Sonrasında fiilimsiler bak bu konuyu anlattık ya, hemen bununla ilgili altı tane soru. Bu konuyu anlattık ya, hemen bununla ilgili altı tane soru. Tabii bu dil bilgisi şeklinde devam ediyor.
Soru yapamazsam ne olacak? Soru yapamazsam ne olur?
Soru yapamazsan Tonguç şuradaki kare kodu okutuyorsun. T A S uygulamasından okuttuğun zaman sana direkt bunun çözümünün videosu.
Kim çözüyor hocam? Bunu kim çözüyor? Siz mi çözüyorsunuz?
Ben ve Talha Hoca çözüyor.
Aa.
Dolayısıyla bunların hepsinin çözümü var. Artık bütün kitaplarımız çözümlü.
Konu anlatımı kitap yani.
Hatta buradaki alıştırmaların sıra sendelerin bile çözümleri var Tonguç.
Sıra bende mi hocam yoksa?
Evet, sıra sende, sana geliyor.
Hedef ben miyim hocam?
Bak burada güzel e, karikatürlerle göstermeye çalıştık. Hayır bunu geç şimdi. Bir de fene bak sen, fene bak. E, fende efsane gerçekten coşturduk. Şimdi gösteriyorum sana feni. Bakar mısın evladım? Bakar mısın fende? Başlıyoruz. Fende ilk konumuz ne biliyor musun evladım? D N A'nın D N A ve genetik kod. Bak tonguç mozom yani kromozom yerine yazdık.
Hocam ayıp oluyor ya. Hemen bana laf sokmuşsun.
Ondan sonra moli balığına benziyorsun sen, o yüzden seni böyle.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra kedi genini koyduk, paşa bahçeyi koyduk. Böyle kısaltmalarla anlattık. Hemen çözgeci verdik. Buradan hemen kare kodla okutabilirsin eğer yapamazsan. Ve hemen süzgeçte de dört tane soru. Fendeki sorular uzun çünkü.
Artık çok geç hocam.
Burada kare kodlarla, hayır Allah hiçbir şey için çok geç değil. Bu kare kodlarla yapamadığın soruları okutuyorsun Tonguç'um. Ve D N A'nın yapısı işlemesi böyle devam ediyor. Bu kitabımız süper bir kitap. Çünkü bir konu anlatımı bir soru çözümü. Bir konu hiçbir şey bilmeyenlere yönelik hazırlanmış bir kitap Tonguç. İnkılap da süper renkli bir şekilde oldu. Basit makineler, basit makineler hepsi. E, İnkılap da süper renkli şöyle.
Hocam yeni konular var mı içinde?
Matrix yaptık içinde İnkılap'ın, görüyorsun.
Yeni en son eklenen şeyler var mı hocam?
Hemen sana göstereyim.
Eklenebilecek.
En son eklenen konular. Mesela e, bunlardan en önemlisini, en önemlisi ne biliyor musun Tonguç?
Aa, orada hocam, orada galiba. Ne hocam?
Bu sene artık müfredatı on beş Temmuz geldi. on beş Temmuz olan piyasadaki neredeyse tek kitap diyebiliriz.
Aa.
on beş Temmuz iki bin on altı bir destanın adı ünitemizde burada eklendi Tonguç'um. Bu da sınavda çıkabilir diye bununla ilgili sorular yok.
İngilizce niye öyle bir acı başlıyor hocam?
İngilizce de Tonguç'um temel İngilizceden başladık.
Direkt yeni okul. Aa.
Bak temel dedik ki bunları bilmezsen zaten hiçbir şey yapamazsın.
Temel İngilizce'deki fiiller tabii ki diyorum.
Yani devlet okullarına göre tam.
Ondan sonra e, I, she, she, it, ondan sonra e, sınavlar, aylar, günler.
O en sıfırdan başlıyor yani.
Sanki İngilizceyi sıfırdan öğrenenler için yaptık. Hatta İngilizce bilmiyorsan annem babam bundan da faydalanabilirler Tonguç'um.
Kitabın adı zaten sıfırdan bire değil mi hocam?
Sıfırdan bire, teog bire ama istediğin gibi.
Dangozdan zirveye.
Evet, tebrik ediyorum seni. Şimdi de e, artık bunu yaptıktan sonra yapacağın şey üç yüz altmış teog bir tüm dersler.
Ondan sonra ne çöz? Aa ne kadar sevimli.
üç yüz altmış teog bir tüm dersleri çözmeye başladın ya. üç yüz altmış kontrol sorularını Türkçe kesinlikle var.
Bunun da çözümleri var mı hocam?
Göstereceğim şimdi bak. Her sorunun altında şöyle bir kare kod var. Her, bu kare kodunu halam çözdü, tartışmam bile.
Bunu siz mi çözdünüz, halanız mı çözdü hocam?
Kare kodu okutunca TATS uygulamasından direkt bunun çözümünü görebiliyorsun. E, ve teker teker bak bütün soruları eğer yapamadığın soru olursa böyle koparıyorsun Tonguç'um. Arkadaşına, eşine, dostuna gösteriyorsun. Hocam ben bu soruyu yapamadım. Hocam lütfen yardımcı olur musunuz diyorsun. Ve bu to, tat, tat uyumlu ve bu kareyi kazıyorsun. Ben kazımışım bak kare kod çıkmış.
Aa.
Kare kodu okutmuşum. Bu kitap artık sadece senin Tonguç. Bu kitap bu gerçekten de aynı zamanda korsanını alırsan Tonguç bu olmayacak.
Hoş geldin Tonguç Tonguçoğlu.
Bunu da unutma Tonguç.
Ha.
Korsan alırsan hiçbir şekilde kullanamayacaksın kitabı.
Hocam ben hırsız değilim zaten, korsan almam ki.
Çünkü bunları çözdüğün zaman bunların cevaplarını TATS uygulamasına giriyorsun Tonguç ve TATS uygulaması hata kutusuna yanlış yaptığın soruları otomatik atıyor. Mesela bu sorulardan bu soruyu yanlış yaptın ya, bu otomatik olarak cep telefonuna geliyor Tonguç.
Evet.
Cep telefonunda birikiyor bu sorular ve cep telefonunda illa bu şekilde taşımana da gerek yok. Cep telefonunda taşıyıp öğretmenine, arkadaşına, eşine, dostuna sorabilirsin.
Tüm hatalarım tek bir yerde toplanıyor mu?
Tüm hataların hata kutusu topluyor ve yaptığın hatalara göre doktor var şeyin içinde, e, TATS uygulamasının içinde.
Doktor Erol Bey.
Hayır saçmalama. TATS uygulamasının içinde doktor var Tonguç'um. Doktor da sana tavsiyeler veriyor. Bunu çalışmalısın, bunu çalışmalısın. Bak bunda çok yanlış yaptın.
Ekmeği kes, ekmeği kes.
Saçmalama. Ve burada kitaplarla alakalı problemleri çöz, bildirmek için burada e-mail adreslerimize bildirebilirsin Tonguç'um. Aynı zamanda dörtlü deneme en son artık ürünümüz. Bunları da yaptıktan sonra bak sıfırdan teog biri yaptın. üç yüz altmışı yaptın. Şimdi dörtlü denemede de gerçek teog denemeleri koyduk içine. Aynı Milli Eğitim'in koyduğu kapakla hazırladık hatta. Ve bunları çözdükten sonra bir de arkasına sınav böyle çıkacak.
Sınav böyle mi çıkacak hocam?
yirmi tane Türkçe sorusu.
Ama sınavda optik form da var hocam.
E, optik form geliyor şimdi. Bak yapamadığın soruları yine buradan TATS uygulamasını okutup e, çözümlerini görebilirsin. Ve arkasına gerçekçi olması için optik form da koyduk Tonguç'um. Optik forma doldurmanı istiyoruz ve bu sayede gerçek sınav provasını da yapmış oluyorsun. Aslında bunlar sınav provaları. Şimdiden söyleyeyim Tonguç. Bu üçünü yaptığın zaman Tonguç'um gerçekten sınava çok iyi hazırlanmış olacaksın.
Akıl kartlarınızı da indirdim hocam.
Adım adım teog bire bu şekilde çalışabilirsin Tonguç'um. İnşallah sınavın güzel geçer.
İnşallah.
Birinci adımı gösterdim. İkinci adım üç yüz altmış, üçüncü adım dörtlü deneme ve süper bir şekilde yaz tatilinde mükemmel değerlendireceksin. Ve yeni kitaplarımız da geliyor bu arada.
Adım adım ayaklarımızı ataraktan gideceğiz hocam.
Ee, başarı seninle olsun diyoruz.
Hocam size bir soru sorabilir miyim?
Evet, tebrik ediyorum. Evet, evet.
kırk tane ayağı, kırk tane ayağı olan canlı nedir hocam?
kırk ayak evladım.
elli ayağı olan?
elli ayak.
Hayır.
Nedir evladım?
İnsandır hocam. Eli ayağı olan.
Eli ayağı, süper. Tebrik ediyorum sana. Ödüllü sorumuzu yap. Cevapları gönder. Saçma sapan esprilerle <laughs> midemi bulandırdın. Tebrik ediyorum seni. Ve YouTube, Facebook, Instagram bizi takip et evladım. Buradan alabilirsin e, ton, e, şeyi. E, sıfırdan teog bir paketini buradan alabilirsin Tonguç'um.
Buraya tıklayarak alabilir miyim hocam? Üçüne de buradan ulaşabilir miyim?
Evet evet, buradan ulaşabilirsin. Bir önceki ve bir sonraki videomuzda bu videoyu like etmeyi unutma.
Tamam hocam.
Tonguç Akademi nokta com'dan bizi takip et Tonguç. Bütün videolar burada. Bütün sınıf anahtarını, sınıf paketindeki bütün videolar burada. Şimdiden TEOG birin, TEOG ikinin bütün konularını bile buradan bitirebilirsin.
Akıl haritalarını da alacağım hocam.
Şimdiden söyleyeyim sana, görüşmek